Bildiğiniz gibi ilkini geçen yıl yine Sayın Belediye Başkanımın himmetiyle, katkılarıyla gerçekleştirmiştik geniş programlarla. Bu yıl yine Sayın Belediye Başkanımızın katkılarıyla ikincisini düzenlemenin mutluluğu içindeyiz. Edebiyat gündemini oluşturmak, bu konuda gerçekleştireceğimiz festival, ikinci Edeb Ankara Edebiyat Festivalimizin programları hazırlandı, çalışmalarımızı tamamladık. Sayın Başkanların programın içeriği konusunda sizleri bilgilendireceklerdir.
Ankara Edebiyat Festivali'nin ikincisinin tanıtımını yapmak üzere bugün buradayız. Mamak Belediyesi olarak pek çok festivaller gerçekleştiriyoruz. Kültür, işte sanat, müzik, yiyecekle ilgili gastronomi. Edebiyat Festivali yapmak bizim için ayrıcalıklı bir çalışma. Dolayısıyla böyle bir festivale destek vermek, böyle özel bir çalışmaya destek vermek, içinde bulunmak, ev sahipliği yapmak bizim için çok büyük mutluluk. Çünkü toplumların geleceğe taşınması, geçmiş mirasın bugüne ve bugünün de geleceğe taşınmasının yolu edebiyatla olur, şiirle olur, sanatla olur, yazıyla olur. Bu çerçevede burada Edebiyat Festivali gerçekleştirmek gerçekten hepimizi mutlu ediyor. Ben öncelikle Türkiye Yazarlar Birliği Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi rektörümüz aynı zamanda emekleri için, bu işin fikri altyapısı tamamen onların emekleriyle oluştu. Biz Mamak Belediyesi olarak belediyenin faaliyetleri çerçevesinde pek çok hizmete, pek çok esere imza atıyoruz. Dört buçuk yıl geçti, yüz yetmiş dört başlıkta eser ortaya koyduk. yediden yetmişe insanlarımızın hayatını kolaylaştıracak, onları yaşadığı ilçede mutlu bir şekilde yaşamalarını sağlayacak, konfor içinde, refah içinde yaşamalarını sağlayacak pek çok çalışma yapıyoruz. Bunlar içerisinde ayırt edici olan çalışmalardan birkaç tanesi bahsetmek isterim. Şu anda içinde bulunduğumuz mekan Musiki Muallim Mektebi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyetimizin ilk eserlerinden bir müzik okulu ve bu bunun içerisinde bir kütüphanedeyiz şu anda. Musiki Muallim Mektebi Uyanık Kütüphanesi'ndeyiz. Bu kütüphanelerden yirmi iki tane yaptık. on sekiz tanesi Uyanık Kütüphane, dört tanesi Bebek ve Çocuk Kütüphanesi olarak. Dolayısıyla Türkiye'de en çok kütüphane yapan belediye ödülünü aldık. Bunu bilmiyorduk. Kültür Bakanlığı bunu tespit etmiş. Dolayısıyla Genç Dostu Şehir unvanımızla beraber bir de böyle bir unvan almış olduk. Tabii gençlerimizi geleceğe bilgi ve hikmetle hazırlamak istiyoruz. Onları dinamik olarak geleceğe hazırlamak istiyoruz. Dolayısıyla kütüphanelerimize beraber, gençlik merkezlerimiz, spor merkezlerimizle beraber Mamak'ın altyapısını olağanüstü kuvvetlendirmiş olduk ve özellikle gençlerimize pek çok imkan sunuyoruz. Tabii sadece gençlerimize ilgili de yediden yetmişe Mamak'ta yaşayan herkese değişik fırsatlar, değişik imkanlar sunuyoruz. Belediye olarak herkese ulaşmanın gayretiyle çalışıyoruz. E, hizmette kapsayıcılık dediğimiz bir ilkemiz var bizim. Dolayısıyla herkese ulaşmak. İşte Engelsiz Yaşam Merkezimiz var. Çocuklarla ilgili trafik eğitim parkımız var. Yaşlarla ilgili, büyüklerle ilgili millet kıraathanelerimiz var. Gelip orada güzel vakit geçirmeleri için sosyal tesislerimiz var. Pek çok alanda hizmet ettik. Tabii şehir demek aynı zamanda bir taraftan baktığımızda hep beton ve asfalt demek. Bunaltmak, stres demek. Dolayısıyla bu açıdan da farklı alternatifler sunmak istedik ve toprak kokusunu özleyen Mamak'a gelsin Parolamız çerçevesinde ekolojik köy inşa ettik Gökçeyurt'ta. Lavanta bahçelerimiz, çilek bahçelerimiz, sebze meyve bahçeleri inşa ettik. Dolayısıyla toprakla buluşturacağımız projelerimiz de var. Tabii millet bahçelerimiz bunlar içerisinde en önemlileri. Mutlu Ege'ye yaptığımız millet bahçesi yüz otuz dönüm. İçerisinde pek çok spor tesisi var, sosyal tesisler var. İşte bisiklet alanları, yürüyüş alanları. Dolayısıyla güzel Mamak'ımızı daha da güzelleştirmek için tüm gayretimize çalıştık, çalışıyoruz. Tabii fiziki mekanlar inşa etmek, kültürel, sportif mekanlar inşa etmek, sosyal tesisler yapmak çok önemli. Yani şehri inşa etmek bu anlamda önemli tabii. İnşa ile beraber ihya, yani şehrin manevi ortamını da inşa etmek. Çünkü eğer sadece inşa faaliyeti olmazsa, ihya olmazsa bir taraf eksik kalacaktır muhakkak. Dolayısıyla kültürel çalışmaları, sanatsal çalışmaları da bunları da önemsiyoruz. Özellikle Musiki Muallim Mektebi çerçevesinde ve on dokuz tane aile merkezlerimizde kültürel ve sanatsal etkinlikler de gerçekleştiriyoruz. Kurslarımız var. Pek çok farklı yaşlarda insanlarımız kurslarımıza katılarak sanatsal yönlerini geliştiriyorlar. Enstrüman e, çalabiliyorlar. Korolarımızda yer alabiliyorlar. O kapsayıcılık özelliği çerçevesinde herkese dokunmak, yediden yetmişe herkesin ihtiyaçlarını, taleplerini karşılamak bizim amacımız. Bu çerçevede bugün de burada ikincisi düzenlenen Ankara Edebiyat Festivali'ndeyiz. Milletler edebiyatı kadar, yazı sanatı kadar kuvvetlidir derler. Dolayısıyla bizim de çok köklü bir tarihimiz var, çok köklü bir geçmişimiz var. Bu geçmişimizi bugüne taşımak, kökü mazide olan atiyim diyor Yahya Kemal. Mazide olan kökümüzü bugüne taşımak ve onu da atiye, yani geleceğe taşımak çok kıymetli. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz derler. Bugünü ve yarını ancak böyle inşa edebiliriz. Türkiye Yüzyılı kavramımız var biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan özellikle bu dönemi Türkiye Yüzyılı'nın inşası olarak bahsetti. Türkiye Yüzyılı aynı zamanda edebiyatın da, sanatın da, kültürün de yüzyılı olacak inşallah. Bir taraftan inşa faaliyetleri yaparken bir taraftan ihya faaliyeti dediğimizde bu zaten. Bu çerçevede geçmişte özellikle büyük şairlerimiz ve yazarlarımız var. Onları bugüne taşımak, yaşayan yazar ve şairlerimizi konuşmak, onların eserleri üzerinden konuşmak aslında bu vatandaki, bu topraktaki kimliğimizi ayakta tutmanın, var etmenin ve geleceğe taşımanın da bir yöntemi olarak görüyoruz. Biliyorsunuz geçmiş yüzyıllarda sömürgecilikten bahsedilirdi. Tabii hala belki bu şekilde emeller olanlar vardır. Bunun bir ismi de emperyalizmdir aslında. Bunun içerisinde kültür emperyalizmini de konuşmak lazım belki. Dolayısıyla toplum olarak, millet olarak var olmanın ve varlığımızı geleceğe taşımanın en önemli bileşenlerinden bir tanesi edebiyattır, sanattır. Bu çerçevede bugün yaptığımız çalışmaları böyle düşünmek lazım. Gençliğimizle, halkımızla, herkesle edebiyatı, sanatı buluşturmak çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. Tabii geçen sene ilkini yapmıştık. Özellikle şöyle geçen sene yaptığımız şeylerin kısaca başlığına değinmek isterim ben. Nagihan ol, şara vardım diyor. Şehir edebiyatla ilgili bir başlığımız vardı. Ankara'mızın manevi mimarı Hacı Bayram Veli'nin söylediği şeydir. Bu bir şehre vardım diyor ansızın.
Taş ve toprak içinde ben de oldum diyor. Yani şöyle aslında ben doktoram da şehir üzerinedir Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde. E, diyor ki bir şehir şehri inşa ederken insan şehri inşa eder, şehir de insanı inşa eder diyor. Dolayısıyla şehri nasıl inşa edeceğimiz çok önemli. Çünkü nesiller o şehirde büyüyor. E, bu döngüyü de doğru belirlememiz lazım. Bu çerçevede geçen sene böyle bir başlığımız vardı. Tabii divan şairleri ve divan şiirinde Ankara başlığımız. Şeyhülislam Yahya Efendi şiir şölenimiz. Genç Yazarlar Buluşması bu sene de var. Evet, Sezai Karakoç'un Ankara Günleri. Ankara bir edebiyat şehridir aynı zamanda. Sezai Karakoç'un şehridir. İşte dergicilikle ilgili Ankara'nın bu anlamda da bir dergi, edebiyat dergisi anlamda da bir tarihi vardır Ankara'nın. Bunlar da çok önemliydi. Ve bu sene bunların farklı açılardan, farklı başlıklarla ifade ettik. Tabii Mamak'ta yapıyoruz bunu ama bu bir Ankara Edebiyat Festivali. Mamak'ta Ankara'nın en merkezinde birleşen ilçelerimizden bir tanesi. Dolayısıyla aynı zamanda Ankara bir üniversite şehri. Genç edebiyatçıları, edebiyata, şiire ilgi duyan herkes aslında Mamak'a davet ediyoruz. İkinci Ankara Edebiyat Festivali'ne davet ediyoruz. Musiki Muallim Mektebi'ne davet ediyoruz. Burada geçirdi, geçirilen her anın çok kıymetli olduğunu, buraya geldiklerindeki durumlarıyla İşte festivalimizi takip edip ayrıldıkları durumlar arasında zihinsel olarak çok ciddi farklar olacağını düşünüyoruz. Çünkü edebiyat demek, şiir demek bir düşünce dünyası demek aynı zamanda. Bir ufuk demek. Dolayısıyla bu çerçevede ben tekrar ikinci Ankara Edebiyat Festivali için hayırlı olsun diyorum. Türkiye Yazarlar Birliği'mize, başkanımıza, şube başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir festivalin ikincisini yapmış olacağız.
Çalabım bir şar yaratmış ki cihan aresinde, bakacak didar görünür ol şarın kenaresinde. Nagehan ol şara vardım, ol şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım ta şu toprak aresinde. Bugün geleneksel hale getirmeye çalıştığımız önemli bir faaliyetimizin açılışını yapıyoruz. Siz kıymetli basın emekçilerimizin, basın mensuplarımızın katılımıyla bu sevincimizi ve artık bir geleneğe dönüşecek faaliyetin başlangıcını yapmış oluyoruz. İkinci Ankara Edebiyat Festivalimiz az önce başkanlarımın ifade ettiği üzere geçen yıl başladı. Bu yıl ikincisini hayata geçiriyoruz. Tabii Ankara Edebiyat Festivali fikri Türkiye Yazarlar Birliği'mizin kurucu Şeref Başkanı Mehmet Doğan abimizin aslında uzun yıllardır hayalini kurduğu, bir türlü gerçekleşme imkanı bulamadığımız ama geçen yıl Mamak Belediye Başkanımızın himayesinde, ev sahipliğinde ve Türkiye Cumhuriyetimizin ilk kültür mekanı diyebileceğimiz Musiki Muallim Mektebi'nde hayata geçti. Ben bu vesileyle bir Ankara sevdalısı olarak hem Mehmet Doğan abinin bu fikrinin icra edilmesi hem de bir yine Ankara sevdalısı olan Mamak Belediye Başkanımız Murat Köse Bey'in bu fikre, bu düşünceye sahip çıkması, ev sahipliği yapması, ikincisini icra ediyor olacağımız bu festivalin de başlangıcı oldu. Tabii Kültür faaliyetleri süreklilik ister. Ne yazık ki kültür hayatımızda sürekliliği olan faaliyetlerimiz çok fazla yok. Kültür, edebiyat, fikir, sanat ne yazık ki geri plana itiliyor. Ne kadar ilgi gösterilir, ne kadar sahip çıkılır ve ne kadar devamlılığı oluşturulursa kültür o kadar güçlü olur, zengin olur ve yeni ufuklar yaratır. Bu nedenle kırk beşinci yılını da icra eden kültür, fikir, sanat hayatımızın mümtaz, biricik, belki yegane sivil toplum kuruluşu olan Türkiye Yazarlar Birliği'miz ülkemizin birçok şehrinde bu tür kültürel faaliyetleri icra ediyor. İstanbul'da artık on beşincisine ulaşılan İstanbul Edebiyat Festivali bir geleneğe dönüştü. Konya'da yine Mevlana Şiir Şölenleri on yıllara aştı. Türkçenin uluslararası şiir şöleni otuzuncu yılı geçti. Artık güçlü bir geleneğe sahip ve Türk halkları, toplumları arasındaki en uzun soluklu uluslararası kültür şöleni olarak devam ediyor. Bu anlamda Ankara Edebiyat Festivali'nin de biz şu an belki de ikincisini icra ederken ileride yüzüncüsü, iki yüzüncüsü icra edilecek çok köklü bir kültürel faaliyetin de temellerini atmış oluyoruz. Az önce şiirini okuyarak başladığım Ankara'nın manevi mimarı Hacı Bayram Veli Hazretleri bize bir şeyi aslında anlatıyor. Az önce kıymetli belediye başkanımın da ifade ettiği üzere Rabbim, Tanrım, Allah'ım bir şehir yaratmış ve onun kenaresinde ben de o şehre vardım ve o şehir beni ben yaptı dediği bir şiiri var. Tabii şunu anlıyoruz. Ankara çok köklü, güçlü medeniyet temellerine sahip bir şehir. Tabii bu yıl ayrıca Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. yüz yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olması da tesadüfen seçilmiş bir tercih değil. Çok katmanlı bir Ankara söz konusu. Hacı Bayram Veli Hazretleri on beşinci yüzyılda, bin dört yüzlü yıllarda Ankara'yı kendini inşa eden bir şehir ve Yüce Allah'ın bahşettiği bir şehir olarak şehirden övgüyle, Ankara'dan övgüyle bahsetmesi ve kendisini de inşa eden bir şehir olarak tanımlaması aslında Ankara'nın ta o zamanlardan kültürün, sanatın, maneviyatın, edebiyatın şehri olduğunu gösteriyor. Tabii geçen yılki festivalimizde başkanımız da biraz hatırlatma yaptı. Çok önemli başlıklarımızı ele aldık. Aslında geçen yılki biraz genel bir fotoğraf çekmeydi. Artık biraz daha bunları tematik hale doğru ilerleteceğiz İnşallah kısmet olursa. Ankaralı Razi'nin şiirlerinde ki çok güzel bir oturum olmuştu, Ankara'nın başkent olacağı müjdeleniyor. Ha on yedinci yüzyılda. Ankara sırlı bir şehir. Ankara aslında maneviyatlı bir şehir. Ankara esrarlı bir şehir. Ankara üzerine inanılmaz şiirler var divan edebiyatında. Kültürümüzde Ankara'ya dair o kadar büyük zenginlikler var ki daha biz onları konuşmaya fırsat bulamadık. İşte bu festival vesilesiyle bunları adım adım konuşacağız. Tabii Ankara kültürlerin kavşağı, milletler arası bir şehir. on yedinci yüzyılda Ankara ticaretin, dünya ticaretinin merkezi, en büyük tüccar, Tüccarlar soft için, ipek böcekçiliği için Ankara'ya geliyorlar. Ankara üzerine dünya ticaret erbabıyla beraber gelen sanatçılar da geliyor. Tablolar yapıyorlar. Ankara tablosu var. Hollandalı ressamın biliyorsunuz. Ankara üzerine çok önemli fikirler var, düşünceler var. Bu vesileyle inşallah biz bunları da ilerleyen yıllarda daha detaylıca belki uluslararası düzeydeki bakış açılarını da taşıyacağız. Arap edebiyatı açısından Ankara inanılmaz bir öneme sahip. İşte hepimizin Ankaralılar olarak bildiği Hıdırtepe'deki İmrul Kays. Milattan önce Ankara'dan yolu geçip İstanbul'a gidip İstanbul'dan dönerken burada vefat ediyor. İslam'dan önce de Mekke'nin, Beytullah'ın duvarlarına şiirleri asılan bir şair İmrul Kays. Bugün Arap edebiyatının, Arap coğrafyasında kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına İmrul Kays dediğinizde akan sular durur. Hala Arap edebiyatının mihenk taşıdır. Bu anlamda Ankara Cumhuriyetimizle beraber ediplerin, şairlerin sığındığı ve kendini ifade ettiği bir mekan. Birinci meclisimizde birçok edibimiz var, şairimiz var. Mehmet Akif Ersoy bunların başında. Doğumunun yüz ellinci yılı bu yıl ayrıca. Onunla ilgili de inşallah çok önemli faaliyetlerimiz yine olacak. Tabii Kudüs şairlerimiz var. Sezai Karakoç, Mehmet Akif İnan. Bunların Kudüs üzerine birçok şiiri var. Tabii bugünler yine Kudüs'ün mahzun olduğu bir gün. Tabii ben bu vesileyle yine ülkemizin her zaman mazlumdan yana olduğunu, dili, inancı, rengi ne olursa olsun bu millet, bu halk her zaman mazlumdan yana olmuştur. Ankara'mız her zaman mazlumun yanında olmuştur. Tabii Ankara birçok şeyi ifade ediyor. Sadece başkent değil, sadece bir siyasi karargah değil. Ayrıca zamanda Ankara fikrin mekanı, düşüncenin mekanı, edebiyatın mekanı. Tabii buradaki şairlerimiz, burada bulundukları dönemlerde, çıkardıkları edebiyat dergilerinde her zaman mazlum halkların ve milletlerin de sözcüsü olmuştur, sahibi olmuştur. Onları himaye etmiştir. Tabii inşallah bu vesileyle biz bir an önce Filistin'de Sayın Cumhurbaşkanımızın dün de ifade ettiği üzere iki devletli e, ve Kudüs'ün başkent olduğu bir Filistin devletinin de hayata geçmesini diliyoruz. Çünkü orada çok kadim bir millet var. Biz edebiyatta, fikirde, kültürde, sanatta bunu da konuşmalıyız. Kültür, fikir, sanat aynı zamanda milletlerin varlığının devamını da ifade eden en büyük vesiledir, araçtır. Çok kıymetli basın mensupları, tabii şehirler aynı zamanda kültürün, edebiyatın, sanatın, düşüncenin kendine yer bulduğu, yeşerdiği yerler. Bu anlamda Ankara'mız, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına geldiğimiz bugünlerde birçok edibimizin, şairimizin, sanatçımızın, düşünürümüzün, fikir insanımızın, filozofumuzun, mütefekkirimizin doğduğu, büyüdüğü, yolunun geçtiği, buradan fikirlerini, düşüncelerini paylaştığı bir yer. Bu anlamda aslında çok gecikmiş bir festivalin ikincisini icra ediyoruz. Belki gönül şunu arzu ederdi. Bugün biz otuzuncusunu, ellincisini konuştuğumuz bir Ankara Edebiyat Festivali'ni konuşuyor olsaydık. Tabii geç olsun güç olmasın derler atalar. Biz İnşallah Bu edebiyat festivalinin çok uzun soluklu olmasını istiyoruz, diliyoruz. Edebiyata, kültüre, fikire daha çok sahip çıkılmasını diliyoruz, temenni ediyoruz. Türkiye yüzyılının inşallah kültür, fikir, sanat hayatımızın şahlanış yılı olmasını diliyoruz. Bugün ülkemiz artık yeni oluşumlar gerçekleştiriyor. Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Türk devletleriyle yeni bir mecra oluşturuyoruz. Kıbrıs'ta yeni adımlar atılıyor. Artık Kıbrıs Türk Devleti'nden söz ediyoruz. Gönül coğrafyalarımızda, kültür coğrafyalarımızda yeni oluşumlar gerçekleşiyor. Ama biz şunu diyoruz. Buralarla ilişkilerimizi biz kültür faaliyetleriyle, edebiyat, fikir, sanat faaliyetleriyle güçlendirelim. Bu ilişkiler bunlar üzerinden ayağa kalksın. Düşüncelerimizi, fikirlerimizi toplumlarımıza, halklarımıza kültür, fikir, sanat üzerinden aktaralım. En büyük diplomasi kültürel diplomasidir. Artık Türkiye Cumhuriyeti'nde inşallah kültür diplomasisinin, kültür endüstrisinin, kültürel politikaların çok güçlü bir şekilde hayat bulacağı bir dönemin artık biz hayata geçmesini diliyoruz. İnşallah Ankara Edebiyat Festivali bunun zeminidir. Bu vesileyle birçok edebiyatçımız, birçok fikir insanımız, ilim insanımız, edebiyatçımız, mütefekkirimiz Ankara'ya geliyor. Buradan fikirlerini dile getiriyorlar. Ayrıca bu festivalin amaçlarından bir tanesi de Ankara tarihte olduğu gibi genç edebiyatçıların, şairlerin, yazarların mekanı olsun, sığınağı olsun, limanı olsun. En iyi şekilde ortaya koymaya çalışıyor. Ankara Şubemizin öncülüğünde, ev sahipliğinde bu Edebiyat Festivali'ni gerçekleştiriyoruz. Mamak Belediye'mizin ev sahipliğinde, desteğiyle, bilim dünyası olarak da bu faaliyetin yine biz içindeyiz. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi de bu yıl bu festivalin bir paydaşı. Akademi olmadan, üniversiteler olmadan bu faaliyetleri uzun soluklu hale getirmek mümkün değil. İnşallah başarılı, verimli, etkili bir festival olacağını ümit ediyorum, temenni ediyorum. Tekrar bizim uzun yıllardır hayalimiz olan bu fikrin hayata geçmesinde ev sahipliği yaptığı için Mamak Belediye'mize, belediye başkanımıza, ekibine, çalışma arkadaşlarına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bundan sonrasında daha güçlü ve geniş katılımlı devam etmesi için bu işbirliğini daha geniş zamanda, ki siz basın mensupları aracılığıyla da geçen yılda bunu sizler çok yakından takip ettiniz. Sorular alalım, buyursunlar.
Başkanım, geçen seneki basın toplantısının şekliyle bu seneki basın toplantısının şekli bile çok farklı. Görüyoruz ki geçen seneki Edebiyat Festivali'nden çok ciddi manada bir etkileşim alınmış. Bu seneki sizin hazırlıklarınızda farklı çalışmalar gördük. Eklediğiniz çalışmalardan bir iki cümle alabilirsek efendim. Sayın Hocam, şunu soracağım. Az önce bahsettiniz, Suudi Arabistan'da en ünlü edebiyatçı dediniz. Gerçekten birincisinde, bu festivalin birincisinde İmrul Kays'ı Ankara'da yaşamamıza rağmen bu festivalde öğrendik. Ya bu da bizim bir eksiğimiz, kusura bakmayın. Ve domatesiyle ünlü Ayaş'ın aslında sadece domatesiyle ünlü olmadığını, Ayaş'ın bir edebiyat ilçesi olduğunu yine sizin festivalde öğrendik. Bu senede e, Ankara'ya dair böyle ilginç e, anekdotlar bu festivalde görecek miyiz efendim? Teşekkür ederim.
Coğrafyanın insan üzerine etkileri var. Bazen coğrafya kaderdir denir mesela. Ben de doğma büyüme Ankaralıyım biliyorsunuz. Ankara'nın değerlerinin öne, değerlerinin öne çıkarılması gerçekten çok kıymetli. Biraz önce daha geniş kapsamlı olarak Musa Hocamız bahsetti Ankara'nın özelliklerinden. Biz konumuz biraz daha edebiyatın çok dışına çıkmamak için bağlantı kurmadan genişletmek istemedim konuşmamı. Dolayısıyla böyle daha kısa sunmuştum. Ama Ankara'nın pek çok değeri var. Bunları öne çıkarmak, şehirde şehrin değerlerini öne çıkarmak, şehirde yaşayan insanların insanlara kıymet vermektir bu. Şehrin değerlerine kıymet vermektir. İşte bu mutluluksa eğer, yaşama sevinci de budur. Yaşama sevinci de budur zaten aslında. Dolayısıyla bu çerçevede geçen seneki yaptığımız festival gerçekten çok güzeldi. Biz de çok hoşumuza gitti. Bakın siz de geçen seneki hatıralarınızdan bir basın mensubu olarak da aynı zamanda sadece bir haber yapmak, haberi aktarmak değil, içinde yaşadığınızı da gösteriyor bu. Bu da çok büyük mutluluk. Çünkü biz ne yaparsak yapalım insana değmek istiyoruz. İnsana dokunmak, insanın ruhuna dokunmak, insan, yani insana hizmet etmek zaten amacımız esas olarak. Dolayısıyla bu çerçevede dalga dalga yayılan bir etkisi olduğunu geçen sene de gördük. Yani yaşadığımızı yazıya aktarmak, söz uçar yazı kalır diyor, yazıya aktarmak, onu yaşatmak çok kıymetli. Bir de inşa dediğimiz şey şöyle olmuyor yani, yazdım bitirdim böyle olmuyor. Konuşarak işte burada, burada bir şey inşa ediyoruz şu anda. Aslında şehri inşa etmek sadece bina inşa etmek değil, kültürel dünyayı inşa ediyoruz şu anda. Siz soruyorsunuz, biz anlatıyoruz. Bir arkadaş, şimdi yeni bir şey inşa oluyor. Bu inşa ettiğimiz şey aslında bu topraklarda yüzyıllardır var olan ecdadın mirasını bugünden geleceğe taşıma inşasıdır. Bu bizi heyecanlandırıyor. Ankara'nın özellikle bu değerleriyle öne çıkması bizi heyecanlandırıyor.
Bu yıl da aslında sizin sorunuz çerçevesinde yeni isimler, öne, önemli isimler konuşulacak inşallah. Sebahattin Ali yetmiş beşinci yılı dolayısıyla mesela çok özel bir oturum düzenliyoruz. Aslında edebiyatımızın çok güçlü bir kalemi. Türk edebiyatında en başta sayabileceğimiz isimlerden bir tanesi. Çok fazla konuşmadığımız gibi belki hatırlama anlamında da çok fazla hatırlamadığımız bir isim. Bu festivalde bir özel panel, oturum icra edilecek. Bu festivalle biz şunu da icra ediyoruz aynı zamanda. Bir hafıza tazeliyoruz. Bir bellek aslında gün yüzüne çıkıyor. Belki de bugünkü tabirle söylersek yazılıma bir format atıyoruz. Aslında ne kadar önemli isimlerimiz olduğunu hatırlıyoruz ve bunu toplumun önüne çıkarmış oluyoruz. Toplumlar, milletler edebiyatlarıyla, fikirleriyle, kültürleriyle ayakta durur ve bununla varlıklarını sürdürür. Edebiyatınız ne kadar güçlüyse, tabii edebiyat kelimesini burada çok geniş anlamda kullanıyoruz. Yani içinde şiirin olduğu, sanatın olduğu, deneme, hikaye, roman, fikir tümünü kapsayan edebiyatınız ne kadar güçlüyse siz o kadar güçlüsünüz. Güçlü bir millet ama edebiyatı zayıf. Ya da edebiyatı çok güçlü, ama zayıf bir millet. Böyle bir şey mümkün değil. Edebiyatı ne kadar güçlüyse bir milletin, o millet o kadar güçlü ve geleceğe o kadar uzun soluklu devam eden bir millet. Bu anlamda Sebahattin Ali çok önemli bir isim. Yani onun burada bir panel bağlamında konuşuluyor olması çok önemli. Adı unutulsa da bir insanın eğer bu millet adına bir şey yapmışsa, Nurettin Topçu üstadımız öyle der. Millet mistikleri der. Böyle bir kavram kullanır. Yunuslar, Mevlana'lar. Aslında Cumhuriyet döneminde bu millet mistiği olan böyle isimler var. Bu millet o isimleri unutmuyor. Hafızada, bellekte yer ediyor ama günü geldiğinde onu konuşuyor. Biz mesela bundan sonra Ahmet Kutsi Tecer'in daha çok konuşulacağı bir mecralar oluşacağını düşünüyoruz. İşte Tanpınar biliniyor. Evet, beş şehri biliniyor ama Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Ankara günleri çok farklı günler. Burada görev yapıyor, öğretmenlik yapıyor. Beş şehrin en önemli şehirlerinden bir tanesi Ankara. Tüm şehirleri okuyun. Ankara çok farklı bir şekilde ele alınmıştır. Dolayısıyla bu festivalde bu tür yeni isimler daha çok konuşulacak. Tabii biz yakın dönemin isimlerini e, dediğim gibi işte ilerleyen festivallerde de inşallah konuşacağız. İşte Cahit Zarifoğlu'nun şehridir burası. Necip Fazıl'ın şehridir. Burada bulunmuştur. Nuri Pakdil burada bulunmuş, buradan yolu geçmiş. Bu faaliyetleri yapmak gerçekten kolay değil. Bu işin mutfağı çok önemli. Emek veren arkadaşlarımız uzun soluklu çalışıyorlar. Tabii bir de bu konuşmaları yapacak isimleri bulmak, tespit etmek. Ee, şimdi öyle bir nokta oluyor ki bazen e, henüz yeteri kadar çalışma yapılmamış. Bir Sebahattin Ali eserlerini okuyoruz, konuşuyoruz. Bir Orhan Veli konuşuyoruz ama onun üzerinde, onun hakkında ilmi bir şekilde konuşacak, bilimsel olarak konuşacak, eserlerini inceleyip tahlil etmiş isimleri bulmak e, kolay değil. Tabii biz onları bulmaya çalışıyoruz. Hatta bu vesileyle onlar üzerine yeni çalışmalar yapılmasını, akademide, onun için işte üniversiteyi de önemsiyoruz. Üniversite onun için artık bundan sonra bu festivalin bir paydaşı. Belki diğer üniversitelerimizde paydaşlık da arttıracağız. Çünkü bu isimler üzerine bizim onlarca doktoraların yapılacağı artık süreçlerimiz olmalı. Hayatta olursak onları da icra edeceğiz diye düşünüyorum.